Toplumsal cinsiyet eşitliğinin yerleştirildiği,
Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü Bodrum'da bir hafta sürecek etkinliklerle kutlanacak. 4-11 Mart tarihleri arasında düzenlenecek 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında tüm kadınlara çağrı yapan Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Ümmühan Yurt, güvenli, eşitlikçi ve şiddetsiz bir kent için kadınlarla birlikte çalışmaya, üretmeye kararlı olduklarını belirterek şunları söyledi.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin yerleştirildiği, yaygınlaştırıldığı, her türlü ayrımcılığın ve ötekileştirmenin ortadan kalktığı bir toplum, hem dünya hem ülkemiz için hem de Bodrum için en büyük taleplerimizden ve amaçlarımızdan biri. Bodrum Belediyesi olarak bu hedefe doğru ilerlerken, kadının yok sayıldığı bir toplumu medeniyet ölçüsü çerçevesinde değerlendirmek mümkün değildir. Bodrum Belediyesi güvenli, eşitlikçi ve şiddetsiz bir kent için kadınlarla birlikte çalışmaya, üretmeye kararlı. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında gerçekleştireceğimiz programlara katılımınız bizi onurlandıracaktır.
Bodrum Kadın Dayanışma Derneği işbirliğinde gerçekleştirilecek olan etkinliklerle ilgili olarak Dernek Başkanı Figan Erozan ise şöyle konuştu. Kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesini başlattığı 16. yüzyıldan 19. yüzyıla gelindiğinde tarih 8 Mart 1857'yi gösteriyordu ve Amerika'nın New York eyaletinde olağanüstü bir grev başlatıldı. Talepler çok açık ve netti. Eşit ücret, 8 saatlik mesai ve insan onuruna uygun çalışma koşullarının oluşturulması. Grev sırasında fabrikada çıkan yangında kilitli kalan kadınlar yanarak öldüler. İşte o andan itibaren kadınların 8 Mart 1857 tarihinde verdikleri o mücadeleyi ve tüm dünyada kadınların evlerde, fabrikalarda, sokaklarda, adliyelerde, meclislerde ve erkek egemen siyasete ve patriarkaya karşı verdikleri mücadeleyi ve direnişi kutlamak için alanlara çıkıyorlar. 8 Mart her kadının hem kendisi için verdiği mücadelenin hem de bir araya gelen kadın örgütlülüğünün kutlandığı bir gündür. Kadınlar eşitlik mücadelesinden asla vazgeçmediler. Bugün bu mücadele her zamanki kadar elzem ve kaçınılmaz.